Geçtiğimiz günlerde Deva Partisi Milas İlçe Başkanlığı görevinden istifa edip milletvekilliği aday adaylığı başvurusunda bulunan Süleyman Demirtaş, on dört Mayıs'ta yapılacak milletvekilliği genel seçimleri için çeşitli açıklamalarda bulundu.
Evet başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, geçtiğimiz günlerde Deva Partisi Milas İlçe Başkanlığınızdan istifa ettiniz. yirmi sekizinci dönem Muğla e, Türkiye genel seçimleri için Deva Partisi'ne aday adaylığınızı koydunuz. Nasıl gelişti bu süreç? Biraz da sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle teşekkür ederim bize canlı yayınınıza aldığınız için. İsmim Süleyman Demirtaş. E, Milas İçme Mahallesi doğumluyum. iki bin yedi yılından beri kendi ticari hayatımla, kendi işlerimle e, ticari faaliyet yürütmekteyim. E, iki bin yirmi yılı Aralık ayında Demokrasi ve Atılım Partisi'nin, Deva Partisi'nin Milas kurucu ilçe başkanlık görevine getirildim. Sayın Genel Merkez ve Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan tarafından. iki bin yirmi bir yılı beş Mart'ta Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan'ın katılımlarıyla, Kurucular Kurulumuz, Genel Başkan Yardımcılarımızın katılımlarıyla Milas'ta bir ilçe kongresi yaptık ve Milas olarak Deva Partisi'nin ilk ilçe kongresini yaptığı ilçenin ilçe başkanı olmaktan gurur ve şeref duyuyorum ayrıca. Siyaset sürecimizi bu şekilde devam ettik. Teşkilatlarımızı kurduk, yönetimimizi oluşturduk, üyelerimizi partiye kazandırdık. Milas'ta olan çalışmalarımızı aktif hale getirdik. Ne kadar iki bin yirmi bir yılında koronanın ülkemizin daha, e, etkilerinin azalmamasına, lakin biz elimizden geldiğince çalışmalarımızı yapmaya çalıştık. on bir ilçemizde şu an ilçe başkanlarımız görevinin başında. Seydi Kemeri'nden Bodrum'una, Kavaklıdere'sinden Yatağan'ına kadar tüm ilçe başkanlarımız teşkilatlarımızla bir aile ortamı içinde, e, abi kardeş çerçevesinde ilişkilerimiz devam etti. Birbirimize her koşulda, her şartta yardımcı olduk. Ben özellikle bu süreçte başta Sayın İl Başkanım Emrah Çay, İl Başkan Yardımcılarıma, ilçe başkanlarıma ve Milas İlçe Yönetim Kurulu üyelerime ve üyelerime çok teşekkür ediyorum. Desteklerini benden yana kullandıkları için. Biz bu süreçte teşkilatımızın, üyelerimizin, ilçe başkanlarımızın ve başta ailemin onayını alarak bu yola çıktık. Allah çıktığımız yolda utandırmasın inşallah.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Şu anda dokuz Nisan'da bildiğim kadarıyla e, sıralama belli olacak ve yarın da bir e, Ankara ziyaretiniz olacak zannedersem. Bu ne için gidiyorsunuz Ankara'ya? E,
Şimdi şöyle, e, Demokrasi ve Atılım Partisi'nin Muğla'da ilk defa, Türkiye genelinde ilk defa seçime girecek. Ama Muğla'da, e, ilk seçiminde on sekiz tane aday adayımız var.
Bunların e, gerek il başkanlığımıza resmi evraklarını teslim eden adaylarımız var. Genel merkezin internet üzerinden <clears throat> yaptığı başvuruda bulunan arkadaşlarımız var. İlk seçime girecek bir partide on sekiz tane aday adayının olması Muğla gibi bir ilde gerçekten müthiş bir başarı. Ben tüm aday adayı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Medeni cesaretlerinden dolayı. Sıralamanın e, dokuz Nisan'da genel merkezimiz yarın bizleri Ankara'ya mülakata çağırdı. Tüm bölgelerde olduğu gibi Ege bölgesi de yarın mülakata gidecek. Ben de bir aday adayı olarak Allah nasip ederse yarın saat on dörtte genel merkezimizde mülakata gireceğiz. Genel merkezimizin takdirine saygılıyız. Partimiz adına, ülkemiz adına en iyi hizmet edecek, en iyi koşullarda partimizi iktidara taşıyacak bir birey kimse onun olması için var gücümüzle çalışacağız. Her şekilde teşkilatımızın arkasındayız. Bir sıralamaya da olsak da olmasak da Demokrasi Partisi, Atılım Partisi'nin bir bireyi olarak var gücümüzle sahalarda olacağız inşallah.
Nerede görüyorsunuz kendinizi sıralamada?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii bu takdir başta il başkanımız ve il yönetim kurulu üyesinin, üyelerinin e, takdiridir. Ardından genel merkezimizde yapacak olduğumuz mülakatlar. Tabii mülakatlar sonucunda genel merkezimiz nasıl bir yol izleyecek onu da bileceğiz. Ama bizim bildiğimiz bir şey var. E, genel merkezimizin, Demokrasi ve Atılım Partisi Genel Merkezi'nin e, ilk seçimlerde bize söylediklerine göre yörenin halkından olması öncelik, teşkilatlarını iyi bilen birisi olması öncelik koşulumuz. Ben doğma büyüme Milaslıyım. Ailem, eşim, dostum, akrabalarım Milas'ın yerlisiyiz. Yani Muğla'nın yerlisiyiz. Tabii bu koşulda Muğla'lı, Muğla'da yaşayan bir milyon yirmi bin vatandaşımızın hepsi Muğlalıdır. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen bir ilinden biri olan Muğla'da yaşayan her birey vatandaşımız Muğla vatandaşıdır. Bu koşulda Milaslı olmak, Muğla'lı olmak değil, önemli olan bir bütün olmaktır. Biz sıralamada teşkilatımızın desteğini baştan aldık. Yani ilk Muğla'da yapılan son il ve il başkanımızın önderliğinde ilçe başkanları huzurunda yapılan yaklaşık yirmi beş gün önceki bir toplantıda ben teşkilatın ve ilçe başkanlarımızın onayını alarak il başkanlarımızın huzurunda, ilçe başkanlarımızın huzurunda aday adaylığımı açıkladım. Yani e, tabiri caizse yarışı bir sıfır önde başladık diyebilirim.
Evet.
Tabii takdir yine genel merkezimizin ne karar çıkarsa takdir ediyoruz.
Hayırlısı olsun. Başarılar dileriz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
İnşallah umduğunuz yerlerde olursunuz.
Çok sağ olun. İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah Muğla'mızı temsil edersiniz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.